Duman eksilmez başımdan, karlı dağlara benzerim. Kirpik bıktı gözyaşımdan, her gün ağlara benzerim of of. Kirpik bıktı gözyaşımdan, her gün ağlara benzerim of of. Ölüm kesemez yolumu, hiçe sayarım ölümü. Ölüm kesemez yolumu, hiçe sayarım ölümü. Hazan soldurdu gülümü, viran bağlara benzerim of of. Hazan soldurdu gülümü, viran bağlara benzerim of of. Şahballıya gönül veren, gönül gözü ile gören, yar elinden dantel ören, gümüş tığlara benzerim of of. Yar elinden dantel ören, gümüş tığlara benzerim of of. Bazen bostan arığında, bazen köylü çarığında, bazen serdar sarığında uçan tuğlara benzerim. Yazın güneşte üşüyen, sazın telinde ışıyan, gelecek çağda yaşayan eski çağlara benzerim.